Ne yaptılarsa alamadılar. Efendimiz'e kötü söz söylemişti, kuyuya yuvarlandı. Daha doğrusu Efendimiz'in e, geçeceği yere kuyu kazmıştı. Efendimiz o kuyuya düşmedi, o melun unuttu. O kazdığı kuyuya kendi düştü. Çekmeye çalışıyorlar, hiç çekemiyorlar. Yani kim elini uzatıyorsa ip uzatıyorlar, merdiven, kalas uzatıyorlar, daha dibe batıyor. En son dedi ki vallahi siz beni kurtaramazsınız. Beni kurtaracak sadece bir kişi vardır, o da Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Onu çağırın, o beni buradan çıkarırsın. Çağırdılar. Efendimiz geldi, dedi ki vallahi seni buradan çıkarırım ama bana iman eder misin? Edeceğim dedi. Efendimiz şöyle avucunu uzattılar, çekip çıkardılar. Vallahi dedi ki senden daha sihirbazını, senden daha çirkinini, senden daha kahinini, senden daha haini görmedim. İman bir nasip meselesidir. Bakın burada olmak da bir nasip. Namaz kılmak bir nasip meselesidir. Sadece boğazımızdan aşağı giden yuvarladığımız güzel suları, yemekleri, gıdaları rızık olarak görmeyin. İbadet de bir rızıktır. Herkese nasip olmuyor. Allah yapamasak da inkar etmekten bizleri muhafaza eylesin. En korkuncu. Tamam, günahkar olabiliriz. Evet, günahkarız. Zaten ne diyor büyükler? Vücuduke zenbun la yuqasu aleyhi zenbun ahar. Ya senin varlığın zaten günah. Duruş itibariyle eksiksin, hatadasın. Çünkü içinde bir nefis var, sürekli seni gıdıklıyor, seni yanlışa sevk ediyor. Öyle bir günahtasın ki, tabii bu Hristiyanlardaki günah anlayışı gibi düşünmeyin. Hani onlar dünyaya gelen çocukları ne yapıyorlar? Vaftiz suyla yıkıyorlar, onları güya günahsız yapıyorlar. Çünkü her insan Hazreti İsa'nın asılmasından mesul kabul edildiği için dünyaya gelen her evlat, her çocuk onlara göre günahkar oluyor. Halbuki İslam'a göre her gelen temiz geliyor. Ne demek günahkar? Böyle çarpık işler. İşte Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in dininin bir özelliği de mahfuz olması. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Cenab-ı Hak diyor ki o Kur'an'ı biz indirdik, onu biz koruyacağız. Mevzu sade Kur'an mı? Kur'an'ın işaret ettiği bütün manalardır. Namazı da biz koruyacağız demektir. Orucu da biz koruyacağız. Haccı da biz koruyacağız. İslam'ın A'dan Z'ye nesi varsa, nesi yoksa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den miras kalan en ufak bir sünnet dahi olsa onu koruyacak bir topluluk olacak buyuruyor. Halbuki Hazreti İsa göğe çekildikten çok kısa süre sonra Pavlos tarafından din ortadan kaldırılmıştır. Hristiyanlık tahrif edilmiştir. Hazreti Musa daha Tur Dağı'na çıkıyor. Harun Aleyhisselam onların başına bırakıyor. Geldiği vakit bir buzağa taptıklarını görüyor. Onlarla uğraşıyor, uğraşıyor, baş edemiyor. İbrahim Aleyhisselam kezalike. Nuh Aleyhisselam bin dokuz yüz elli yıl dokuz yüz elli yıl çalışıyor. İman eden kaç kişi? seksen kişi kıymetli kardeşler. Ama Efendimiz yirmi üç yılda dünyanın neredeyse yarısına hakim oluyor. Hatırlayın Ahzab Savaşı'nda.